Sizlere köşe konum 307 metrekare arsa üzerine kurulu, toplu ulaşıma yürüme mesafesinde, marketlere yürüme mesafesinde güzel bir villa tanıtacağım. Villamız 307 metrekare arsa üzerinde demiştim. Havuzlu, otoparklı, 5+1 ayrı mutfaklı. Giriş katında da yatak odası var. Buyurun birlikte detaylı inceleyelim. Evimizin giriş katındayız. Oldukça geniş bir holü var. Salonumuz var. Havuz ve hazine arazisi görüyor. Manzara muhteşem. Ayrı mutfağımız var. Bir yatak odamız, bir de banyo tuvaletimiz var. Evimizin üst katındayız. Bu kata 4 yatak odası, 2 ebeveyn, bir ortak kullanım banyosu var ve manzara muhteşem.
Evimiz 19 milyon Türk lirası. Pazarlıkta vardır. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için takipte kalın. Her bütçeye uygun evlerimiz mevcut. Telefon numarasını bırakıyorum. Hoşça kalın.